Millette para yok.
Bulamıyorsun ha.
Kürtler kovaladı işte bu hale geldi. Yoksa normalde böyle değilim biliyor musun?
Neden kovaladılar abi?
Ha?
Neden?
Bilmiyorum, insanlar para kazanmak istemiyor. Bu ülkede sıkıntı olduğu için.
İşler zayıf yani.
Çok kötü diyorum Ayberk, çok kötü.
Kazanamıyor.
Ne olacağımız belli değil.
Esnaf diyorsun kötü halde.
He.
Durumdan vahim o zaman kötü.
Bak çantada yiyecekler var.
Niye aç kalırım diye korkuyorsun?
He.
Yiyecekleri nereden aldın?
He?
Esnaflardan mı istiyorsun? Nasıl alıyorsun?
Paramla alıyorum. Paramla alıyorum.
He, paranla alıyorsun. Ne aldın? Ne var mesela yiyecek? Döner möner gibi şeyler mi yaptırıyorsun?
Meyve alıyorum.
Meyve sebze ha. Başka?
Birkaç gündür kalbim ağrıyor. Hastaneye dolduruyor.
Neden abi?
He?
Çarpıntım var.
Ayberk ikide bir yağlı yağlı yemekleri yiyoruz yani. O olacak iş değil yani.
Yemekler kötü o zaman dışarıda Cenk abi.
Yemem bir daha. Ne yiyeceğim? Meyve, ablam meyve ye diyor. Meyve yiyeceğim yani.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Ortalıkta sıkıntı var.
Paranla kötü şeyler yiyorsun yani abi.
Abi bir dürüm geliyor 150 milyon, 140 milyon. İstiklal gibi yer yani. Herkes aç, millet içkiye düşmüş.
Ne diyorsun ya? Kötü diyorsun yani. Her şey pahalı.
Çok kötü Ayberk abi. Eczane ayağa kalktı. Millete para yok. Ya millet alamıyor, bir şey alamıyor.
Yiyecek içecek çok mu pahalı? He.
Millet alamıyor. Şunları alamıyor bak mesela aldım.
Ne onlar?
Alamıyor millet. Millet alamıyor.
Bir krem diyorsun alamıyor.
Sıkıntı var ortalıkta. 400 milyondan 500 milyona kapağı açıyor. İnsanlar aç.
He. Bunları alacak para bile yok diyorsun.
Topluyorum Ayberk yani.
He, bisküvit almış.
Hiç ben beni böyle gördün mü?
Görmemiştim. Süpermarket gibiyiz.
Sıkıntı var ortalıkta. Millette para yok.
Yok ha. Ne olacak böyle peki? Yorumun ne?
Bilmiyorum Ayberk.
Erik almışsın. Tabancam var.
Yani sıkıntı var ortalıkta. Ne yapacağım bilmiyorum.
Plastik tabanca.
Ağlıyorum resmen ya.
Her şeyin pahalı olduğundan mı üzülüyorsun?
Çok kötü ortalık. Ne oldu yani ortalık bilmiyorum.
O nedir abi elindeki?
Silah. Herkes de var. Herkes.
Herkese. Çantanı topla, döktün her şeyini yere bak. Onu at ama çöpe, bir yerini keseceksin.
Kurşun şeyi bu. Silah.
Tamam onu at, ver atayım. Bir yerini kesersin, kan içinde kalırsın. Bak hala çöpleri doldurmuşsun çantana be abi. At abi be. Sen böyle çöp toplamazdın abi. Ne öyle teneke. At onu gitsin mi gözünü seveyim ya.
Ha. Ruh sağlığım bozuk. İnsanlar aç.
Sen iyi değilsin bu ara. Evet abi. Gazetede ne var?
Bir şey de yok. Herkes aç. Alsan gazete ne olacak, almasan ne olacak? Şu hale bak.
Senden başka gazete alan da kalmadı.
Aman ortalıkta mokoko var.
Ne var orada?
Tamam. Demek istemiyorum.
İyi bu. Kötü abi evet.
Şu gazete 10 liraymış.
Kaç para gazete?
10 liraya alıyor.
Şu gazete bile 10 milyon. Ne diyorsun ya? Ortalıkta ciddi bir pahalılık var o zaman Cenk abi.
Yani sen evlendin ama.
Dün benzine zam geldi, mazota, ona ne diyorsun?
Hı?
Mazot 40 lira oldu, ne diyorsun?
Bir şey demiyorum. Karı gibi kaldım ha.
Arabası olan o mu düşürsün diyorsun?
Ha.
Gördüm abi. Çektim. Kötüye gidiyor yani abi her şey.
Çok kötü diyorum Ayberk. Şu hale bak. Millet aç.
Evet. Evet. Pahalılık var. Doğru.
Yazık.
Her dakikada zam geliyor değil mi abi?
Başka bir şey söylüyor mu Cenk abi?
Herkes penisli bayan diyor. Ben şaşırdım yani.
Sana mı?
Star'a giremiyorum, oraya giremiyorum. Türkiye duymuş.
Ne diyor? Sen niye böyle seninle uğraşıyorlar bu kadar?
Ha?
Niye uğraşıyorlar?
Kameralarda götüm parmaklıyorum. Bütün mok ayağa kalktı. Çay bile alamıyor.
Ayıp ayıp.
Abla skandalsın diyorlar.
Ya.
Türkiye izlemiş diyorlar.
Kötü.
Sen nasıl yolda gidiyorsun? Seni öldürürler ya da ateş ederler, sikerler.
Evet. He.
Bunu bunlar söylüyor.
Ne diyorsun ya? Dikkat et o zaman kendine. Her yere girip çıkma.
Bunalıma girdim vallahi. Ne oldu ortalık ya?
Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Bu ne? Bu kadın kim? Kel. Bu kel kadın kim? Bu kadını mı gösteriyorsun? Kim o? Tanımıyorsun.
Ortalık boka karıştı.
Öylesine gösteriyorsun.
Sıkıntı yok. Veren de veren de yok.
Bak kadın otobüs şoförü mü?
He.
Ne abi? Neden abi? Sen yapmazdın böyle şeyler de niye öyle yapıyorsun ben anlamış değilim. Bak döktün her şeyini dur. Yardım edeyim sana dur.